Sidretül Münteha, İslam inancının en yüce sırlarından biridir. Göklerin en üstünde, yaratılmış alemin son bulduğu, artık meleklerin dahi geçemediği bir sınırdır. Adı Kur'an-ı Kerim'in Necm suresinde geçer. Ayetlerde Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed'in Miraç gecesinde bu makama kadar yükseldiği, orada Cebrail'i asıl suretinde gördüğü anlatılır. Sidre kelimesi, Arapçada geniş dallı, yaprakları sık, büyük bir ağaç anlamına gelir. Münteha ise son nokta demektir. Yani bu yer ilahi sınırın bittiği, yaratılmış olanın artık ötesine geçemeyeceği son duraktır. Miraç gecesi Mekke'den başlayan ilahi bir yolculuktu. Resulullah önce mescid orada 7 kat semaya çıkarıldı. Her bir gök katında bir peygamberle buluştu. Adem, İsa, Yusuf, İdris, Harun, Musa ve İbrahim peygamberlerle görüştü. Her kat ayrı bir nurla doluydu. 7. katı geçtikten sonra Cebrail ona, "Ben buradan öteye gidemem" dedi. Çünkü Sidretül Münteha, Cebrail'in dahi durduğu yerdi. Meleklerin kanatları orada yanar, hiçbir yaratılmış orayı aşamazdı. Sidretül Münteha'da devasa bir ağaç vardır. Kökleri cennet bahçelerine uzanır, dalları arş-ı alaya kadar çıkar. Yaprakları fil kulağı kadar büyük, meyveleri kubbe büyüklüğündedir. Her yaprak başka bir nurla parlar, her dalından farklı bir ırmak akar. Altın, gümüş, bal ve nurdan sular akar oradan. Etrafında sayısız melek ibadet eder, tesbihlerle yeri göğü doldurur. O ağacın üzerinde Allah'ın kudreti tecelli eder, rahmet ve azamet orada birleşir. Resulullah oraya vardığında göklerin sessizleştiğini, meleklerin diz çöktüğünü, nurların her yeri sardığını görmüştür. Orada artık zaman ve mekan kavramı kaybolur. Cebrail orada durur, Resulullah yalnız devam eder. O noktada ilahi nurun en parlak hali görünür. Peygamber Efendimiz orada Allah'ın kelamına mazhar olur. Sidretül Münteha, ilahi sırrın kapısıdır. Ne bir göz oradaki güzelliği tam görebilir, ne bir dil anlatabilir. Kur'an sidreyi bürüyen bürüyordu, göz şaşmadı ve aşmadı der. Sidretül Münteha, miracın zirvesidir. Orada Resulullah'a ümmetine rahmet olacak emirler verilmiştir. 5 vakit namaz orada farz kılınmıştır. Namaz, o buluşmanın hediyesi, Allah ile kul arasında kurulan en yüce bağdır. Mümin secdeye vardığında aslında ruhen Sidretül Münteha'ya yönelir, Allah'a yakınlığın sembolü orada yaşanır. Tasavvufta Sidretül Münteha, ruhun yolculuğunun son durağını temsil eder. İnsan nefsiyle, arzularıyla, dünya perdeleriyle sınanır. Bu sınırları birer birer aşıp kalbini arıtan kişi Sidretül Münteha'ya ulaşır. O makamda artık akıl susar, gönül konuşur. İlahi sırların perdesi aralanır, kul sadece Allah'ın nurunu hisseder.
Sidretül Münteha, aynı zamanda meleklerin görev alanının da bittiği yerdir. Her bir melek oraya kadar çıkar, oradan Rabbinden aldığı emirleri geri taşır. Bu yüzden o yer, vahyin merkez noktası, kaderin yazıldığı yüce sınırdır. Allah'ın emirleri oradan iner, yaratılmış olanın tüm kader çizgisi oradan geçer. Orada Arş-ı Rahman'a yakın bir nur vardır. Sidretül Münteha'nın gölgesinde milyonlarca melek secdede durur, biri başını kaldırmaz. Çünkü o makamda yalnızca Allah'ın kudreti konuşur. Hiçbir yaratılmışın ilmi orayı kavrayamaz. İnsan aklı orada durur, kalp secdeye varır. Resulullah'ın Sidretül Münteha'ya ulaşması, onun peygamberlerin en üstünü olduğunun işaretidir. O, tüm perdeleri aşıp Allah'ın huzuruna kabul edilmiştir. O gecede kendisine rahmet kapıları açılmış, ümmetine merhamet müjdeleri verilmiştir. Sidretül Münteha, insanlığın erişebileceği en yüksek manevi noktanın simgesidir. Orası ne gökle ne yerle kıyaslanabilir. Orası sonsuz nurun, sonsuz kudretin mekanıdır. Yaratılmış olan her şey orada biter, yaratanın sonsuzluğu oradan başlar. Sidretül Münteha hem bir mekan hem bir manevi sırdır. Allah'a en yakın nokta, ilmin bittiği, imanın başladığı yer. Orası sessizliğin içinde sonsuzluğun yankılandığı, bütün varlığın Rabbine secde ettiği kutsi makamdır.